Aslında hisse senedi borsadan da olsa bir hisse senedi almak, yani bir şirketin, bir organizasyonun efendim ona neyi gösteriyor? Aldığınız oranda ona ortaklığınızı ifa etmek için elinizde bir belgedir. Fakat borsada hangi şirketlerin, hangi organizasyonların hisse senedi alınır veya alınan bu hisse senetleri üzerinden kişinin vebali veya sorumluluğu, hatta kazancının helal olup olmaması neye bağlı? O hisse senedinin temsil ettiği organizasyonla alakalıdır. Evet. O halde kişiler mesela hissede, e, borsada hisse senedi alarak efendim bir takım şirketlerin borsadaki piyasa arz edilmiş efendim o kağıtlarını alarak insanlar bu işleri yapabilir mi? Ne iş yaptığına bakarsınız. Hangi şirket ne iş yapıyor? İslam'ın belirlemiş olduğu efendim ilkelere, efendim kurallara, değerlere uygun hareket ediyor mu, etmiyor mu? Buna bakarsınız. Yani kısaca seçici davranma koşuluyla meşru zeminde efendim hizmet eden kurum ve kuruluşların hisse senedi olabilir. Bu devlet kuruluşu olabileceği gibi özel, özel sektörde olabilir. Bunu aslında belirleyen bir şeyler daha var. Mesela bir de nereden bileceğim gibi diye sorabilir insanlar. Seyircilerimiz onu sorabilir. Katılım endeksi diye bir şey var. Katılım bankalarının üst kurulunun belirlediği belli kriterler, ilkelere riayet ederek efendim oluşturulmuş şirketler vardır. Yani hangi şirketin hangi oranda kazancı nedir? Bunlar. Orada bizim, onlar bize ne olabilir? Yardımcı olabilir. Evet. Ama mesela piyasada da bildiğimiz belli başlı şeyler vardır. Ee, başından sonuna kadar organizasyon meşru ve mubahtır. Ve yapmış oldukları iş ondan sonra İslam'ın belirlemiş olduğu kriterlere de uygundur. O halde öyle bir şirketin, öyle bir organizasyon hisse senedini alsam yaptığım işlem ve nedir yerindedir. Peki bu hisse senedinden elde edeceğim kazanç da meşru ve mubahtır. Evet. Ama tam tersini söyleyeyim. İslam'ın yasakladığı, değerleriyle örtüşmeyen bir takım organizasyonlar içerisinde bulunan, dini anlamda gayrimeşru hizmetleri olan bir hisse senedinden de hisse senedi veya o borsadan bir kağıt almakla birlikte biz de ne yaparız? O işe de vebalimiz olur. O, o işten vebal ve günah altına gireriz. Evet. Peki bu yolda elde edilmiş kazanç helal olur mu? Helal olmayacaktır. O halde seçici davranma koşuluyla evet, borsadan ne yapılabilir? Borsaya girilebilir.